Gösterelim. Evet, kayda başladık. Şimdi diyoruz ki birkaç tane layer oluşturuyorum. Buna diyorum ki düğme. Düğmelerim yapayım. Bir tane işte e, metin olsun. Yani metin atacağım bu haber kısmı. Bir tane resim albümü. Albüm kısmı. Bir tane ne olsun? Bir tane daha bir şey söyleyeyim. Ee, iletişim. Tamam mı?
Kaç tane layer yaptınız?
Efendim?
Kaç tane layer yaptınız?
Dört tane layer yaptım. Şimdi hazır mıyız?
Hayır dur bir daha. Hocam bekleyin, biz de yapalım.
Hocam tek tek
Background'umuza geliyoruz. Background'umuza gelip rengini değiştiriyorum ki background zemin rengim şöyle bir şey olsun.
Hocam kaç tane L?
Dört dört.
Ya istediğiniz kadar atabilirsiniz. Önemli değil. Zaten işlerimi ben frame'lerle halledeceğim. Şimdi geliyoruz buraya. Düğme kısmına geldim. Bakın düğmelerime geliyorum burada. Şurada rectangle kısmını seçiyorum. Şöyle bir tane düğme seçtim. Yalnız bunun gördüğünüz gibi stroke'u falan kalın. Rengi biraz e, ne olsun?
Siyah kırmızı hocam.
Şöyle kırmızı. İşte beyaz olsun. Yazı rengimizde ne olsun içine yazacağımız yazıdan?
Dark
Kaç olsun bu? dokuz.
Oldu hocam yok.
Hocam siz onun için nasıl oldunuz?
Küçük olacak hocam, görünmeyecek. Görünmeyecek.
Ne diyelim? Buraya resimlerim. Resimler diyorum. Yazı siyah olduğu için ne yapacağız bunu?
Beyaz oldu.
Evet. Mesela siyah yapalım. Biraz puntoyu mu büyütelim?
İşte dokuz oldu.
İyi mi şöyle?
İyi hocam, iş görüyor.
Evet. Şimdi tamam, bunu kopyalamak için ne yapıyorduk? Alt tuşuna basıyorduk hatırlarsanız bütün Adobe uygulamalar için, doğru mu?
Evet evet.
Kaç tane benim olsun? Ya düğmem olsun anlamda. Böyle düğme basit yapın, hızlı olsun diye. Evet, tekstime geliyorum, bunun adını değiştiriyorum. Resimlerim burada neydi? Hemen aklıma gelen iletişim. Haberler, haber yapalım bir tane.
Albüm albüm.
Resimler dedik ya. Başka ne olsun?
İletişim değil.
Hocam sistem yaptı ya.
Anket anket. Anket.
Ana sayfa.
En sol sağ
Evet, şöyle en solda oluyor, önemli değil. Bizim için şu önemli değil biliyorsunuz. Sıralama önemli değil. Şimdi bu resimleri ne yapacağım ben, bu düğmelerimi? Seçiyorum. Ne yapıyordum? Modify.
Sekiz hocam.
F sekizde yapıp ne diyorum? Buna ne diyorum? Resim diyorum. Ve resim diyorum. Ve buton diyorum. Doğru mu? Şunu seçiyorum. F sekiz diyorum. Ne diyorum buna? İletişim diyorum ve buton diyorum. F sekiz diyorum. Pardon. F dokuza bastık. F sekiz diyorum. Ve haberler diyorum. Haber kısmına haber diyorum. Burada main ana menü. F sekiz ana. Tamam mı? Kaç tane düğmem var? Library'e bakarsanız dört tane düğmem var. Doğru mu? Ve düğmelerimi yukarı götürüyorum. Şöyle sıfıra dayıyorum. Amaç ne? Şöyle kontrol enter yaptığım zaman hani sayfanın üstünde dursun diye. Doğru mu?
Üzerine de gelirse.
Okey. Sayfamızın çözünürlüğünü de biraz ayarlayabiliriz. Doküman kısmını kaça kaç yapmışız? Ee, sekiz yüz altı yüz yapalım.
Hocam
Ya onu sen ayarla.
Hocam hayatım oldu ortaya getir.
Hocam onu nereden ayarladınız? Bir daha gösterin.
Modify menüsünden kontrol G'ye basabilirsin. Document. Okey mi? Şöyle yeter mi?
yirmi dört
Birinci tamam mı resmimiz? Şöyle geliyorum. Ben buraya kadar istediğim yerde kullanabilirim bunu. Tamam mı arkadaşlar? Dursun bu. Düğme işim bitti. Tamam. Resme geliyorum şuraya. Resim yapacağım burada. Tamam mı? Resimde birinci karede ne yapsın? Resim. F altı diyorum buraya. F altı. Buraya nerede? Resim atacağım yani. Kaçıncı kare burası? Dikkat edin. İkinci kare. Güzel. Edit menüsünden import diyorum. Bir tane resim atıyorum. Az önce bir tane resim atmıştık. Şuradan bir resim atalım. Bir tane şöyle güzel bir resim attık. Şöyle resim yeter mi? Ortada. Alt tuşuna basarak şöyle resmi de sağa sola yapıyorum ama tekrar söylüyorum, burada düğmemi kapatmaması gerekiyor. Doğru mu? Okey. İsterseniz bir resim daha yapabilirsiniz. İkinci resim, üçüncü resim, hatta resim resim yapıp kare kare gönderebilirsiniz.
Albüm yap.
Tamam. Albüm yani kare kare. Önemli olan karelere göndereceğiz zaten bakın. Tamam mı? Şimdi geldik. Buraya geldim. Bir de buraya geliyorum. Resim albümü kısmına. İstersen dört tane resim yapabilir miyim? Yapalım mı? Aa, buraya metin de aslında ama neyse olsun, hadi bakalım. Buraya ee, ana resim diyorum. Buraya resim albüm. Buraya geldim. Kaçıncı kare? Üçüncü kareye geldim. Bakın üçüncü kareye geldim. Şimdi dört tane resim atıyorum. Library'e dört tane resim. Küçük küçük resim bulabilirsem. Araba resmi olsun. Dört tane resim.
Araba resmi bir. Araba resmi iki. Siz dört tanesini atın. Yeter mi şöyle? Çok büyükmüş bu da. Tamam mı? Bakın bu resmin üzerine gelip, bakın bu resmin üzerine gelip F sekiz yapıyorum. Buton diyorum. Resim atıyorum dört. Kaçıncı kareye gidecek? Dördüncü kareye gidecek çünkü. Dördüncü kareye geliyorum. F altı yapıyorum, tamam mı? Bunları siliyorum. Bunlar işim yok benim. Üçüncü karede bu hatırlarsanız. Dördüncü karede bunu yapıyorum. Bu resmim az önce bu resmim miydi? Nerede? Şu muydu? Bu resim miydi? Hatırladınız mı?
Doydu.
Evet. Şöyle yapalım. Ee, şurası resmi biraz daha yapalım. Şu resmimizi resim albümü yapıyoruz ya şöyle. Dördüncü karede olduk mu? Yani isterseniz beşinci karede yapabilirsiniz, altıncı karede yapabilirsiniz. Önemli değil. Ben buraya F altı yapıyorum. Pardon, F beş basmışız. Siliyorum. Buraya geliyorum. F altı yapıyorum. İkinci resim için mesela. Burada hatırlarsanız bunu neydi? Buna da bir düğüm atıyorum. F sekiz diyorum. Resim beş diyorum. Resimde beşinci kare. beşinci kareye geliyorum. Hatırlarsanız aynı resim var. beşinci karede bunu geldik. Bunu siliyorum. Şu sarı arabam nerede? Aldık, bu resmi de koyduk mu? Şimdi resimleri iki tane resim yaptık. Doğru mu? Bakın şuna tıklayınca dördüncü kare, buraya gidince nereye gitmesini istiyorum? Beşinci kareye. Properties'ine bakarsanız bunun buton olduğunu görüyor musunuz? Okey mi? Okey. Şimdi bir de iletişim kısmı yapıyorum buraya. Kaçıncı kare olsun? Altıncı kare. Fazla uzatmayalım artık. Altıncı kare yapıyorum. Altıncı kareye de geliyorum. İletişim kısmında isterseniz text kısmı yapabilirsiniz. İsterseniz bir şeyler yazabilirsiniz. Resim atabilirsiniz. Biliyorsunuz değil mi? Okey. Static text ya atıyorum buraya bir tane. Ve biraz puntosunu büyütüyorum şöyle sayfa dolsun diye. Oldu mu?
Şimdi ana görünüme göstereyim.
Şimdi oldu mu? Sayfamız böyle. Şöyle geldik. Şu metinlerimi de beyaza çevireyim. Evet, şöyle oldu. Şimdi buraya geldik. Düğmelerimin buraya kadar görünmesini istiyorum. Düğmelerin buraya görünmesi için ne yapmam lazım?
F bir.
F beş. Ama dinleyin. Buraya geldik. Karemin ilk başındayım. Resim hangi resimdeydi? Kaçıncı karede resim?
İlk resimde, doğru mu? Ee, biz haber kısmını, haber kısmına resim albümüne gönderelim, olur mu?
Olur hocam, ismi değiştirelim.
Yani ismini değiş, değiştirmiyoruz artık buton olduğu için.
Aa.
Ee, iletişim resimler kısmına şeye göndereyim, üçe gönderiyorum, tamam mı? Haberler dediğimde de şuraya gelsin. Haberler. Bunu da siliyorum ben, haberler olsun. Bu boş ver. Haberleri siliyorum. Buraya haber yapıyorum bir tane. Neye haberler? Şurada hatta bir gaz şeye girelim, bir haber alalım.
Yedi.
Nereden? İşte bilişim haberleri diyorum. Sektöre bilişim haberi. Şuradan bir tane haber alalım. İnşallah internete girerse.
Allah'ın izniyle.
Evet, şöyle falan filan geldi. Şöyle iyi mi? Şu haberin devamına gidelim.
Vay be. Altı nokta üç.
Şöyle yeter mi bir haber? Okey. Şimdi bu haber. Buraya da gelelim, haber diyelim. Haber kaçıncı karede? İkinci karede. Geliyorum buraya.
Ne?
Buraya geldim. Haberin üzerindeyim.
Bana geliyor geliyor.
Bakın hangi karedeyim?
Gidiyor gösteriyor.
Birinci.
Ya gidiyor.
Bakın haber karesindeyim. Haber. Doğru mu? Haber düğmesinin üzerindeyim. F dokuza basıyorum. on. Release. Nereye git?
Haberler.
Go to and play. Go to and stop. Hangisi? Git ve dur. Kaçıncı frame?
Ben
ikiye git. O kadar. Okey mi? Geldik buraya. Tekrar buraya geldik. Artık bundayım. Bakın hangi de karedeyim? F dokuza bastığım zaman resim karesindeyim. Şimdi buraya geldim tekrar. Resimlere geliyorum. Resimler kaçıncı karedeydi? Üçüncü karede.
Hocam böyleyken mi çalıştınız?
Ama stop yapmadım. Bekle İbrahim, bekle. Şimdi çalışmayacak bir action script yapayım olsun. Bir action en başa gel. Pardon. Şöyle geliyorum. Bir layer'da ekliyorum.
Aşağı.
ya geliyor mu?
Action script diyorum, tamam mı? Şuraya geldim. Action script ilk karesine gidip ne yazıyorum? F dokuz diyorum. Stop yazıyorum. Yani ilk başta durması gerekiyor İbrahim. Bak resim dedim. Nerede? Haberin üstüne geleceğiz, tamam mı? Geldim haberimiz. Oldu mu? Ve durdu. Doğru mu?
Yani hocam.
Sadece bir tane link ona vermiştim zaten.
Hocam bunu Photoshop'ta JPEG Olarak yapabiliriz.
Tabii ki. Ama Photoshop, ama bunda daha güzel hareketli resimler veriyorsun mesela.
Efekt yapabileceğiz mi şimdi?
Tabii ki istediğin hareketi yapabilirsin.
Koyabilir
Tabii ki istediğini yapabilirsin. O kareler mesela şuraya git kare ekleysin. Biraz sonra oraya ekleyeyim, olur mu? Tamam dur. Şimdi geldik. Resimlere geldik. Resimlerde kaça gidecek? üçe gidecek. Üçüncü karedeydi ya bizim resmimiz. Resim F dokuz. Bak hangi layer'deyim? Düğme layer'deyim. F dokuza basıyorum. On release.
Release.
Nereye?
Go.
Go to and stop.
Stop.
Bakın kodları unutmayın.
Go and stop üç hocam.
Go to and stop.
üç.
üç. Okey mi? Şimdi üçe geliyorum bakın. üçteki şeye bakın. üçe geldim. Hatırlarsanız burada bir düğme vermiştik. Doğru mu? Buna geldik. F dokuz. Düğme yapmamış mıyız bunu?
Alttaki, alttaki kahverengi olan.
Buna mı yapmıştık biz? Evet. F dokuz. Yine aynısı. On release.
On release. Go and stop.
Go to and stop. Kaç?
bir.
dört. dörde gidecek.
Geriye dönmeyecek mi hocam?
Hayır. O albüm tıkladığımızda resmin büyüğü açılacak.
Ha, tamam.
Evet. Tekrar buraya geldik. Şu resmi miydi? Şimdi buna geldik. F dokuz. Hayır. F sekize basmışız. F dokuz. On release. Doğru mu? Üstüne geldiğim zaman ne olsun?
Go and stop.
Go to and stop kaç? beş mi?
beş.
beş. Şimdi buraya kadar çalıştıralım mı? Bakın resimler diyorum. Geldim buraya. Tıkladık. O resim geldi mi?
Hocam nasıl?
Niye? Düğmeyi aktif etmediğim için. Ha, en üstteki düğmeleri aktif etmediğim için çalışmıyor. Haberler dedik, geldi mi?
En üstte koyarım hocam.
Devam edelim bir dakika. Şu iletişime gideceğiz. İletişim kaçta?
F beş yapmamız
altı değil mi? Bekleyelim şimdi bir dakika. Buraya geldik. İletişim. F dokuz. Kaça gidiyor? on.
Release.
Go. Oo, yanlış oldu.
Release demediniz hocam.
On release. Hangi ne yaptığında?
Elle ikincisi hocam.
Release. Go. Zaten yanlış yazdığınız zaman bakın go şey eğer e, stop'u mesela büyük harf küçük harfe dikkat edin bakın. Go to end. Go to end stop.
A S'den
Ne yapacağız? Kaça gelecek? altıya gidecek. Doğru mu? Evet. Şimdi başlıyoruz. Evet. İletişime de çalıştı mı? Çalıştı mı iletişimimizde? Güzel. Şimdi buraya bir dakika ana menü yapacağız.
Hocam geri butonu verelim bir de. Ana sayfa.
Ana menümüz hangisi? Ana menü kaçıncı kare?
bir.
Evet. Ana menüye geliyoruz. F dokuz.
Hocam olmadı. Kapatın. Sadece ana sayfayı çekin.
F dokuz on release go to end stop kaç?
Yemedi.
bir.
Yemedi hocam.
Aa, tabii yanlış yere. Birinci kareye gidecek. Doğru mu?
Evet.
Ana sayfa basmaya gidecek. Ne zaman yapacak? Tabii biz şu butonları istediğimiz kadar uzatalım. Hani Fuat'ın sorusu cevap olabilir biraz sonra. F beş diyorum.
Evet.
F beş nerede? Her tarafta düğme gözüküyor mu artık?
Bir mesajlaşıyordum, o da gitti.
Oldu mu?
Yok, engel falan değil.
Resimler.
Neden böyle olduğunu bilmiyorum.
Ana sayfa. Yani tabii zevkli olunca böyle olur. Çok güzel e, iletişim. Resimlerimiz. Şu düğme. Gördük mü?
Sonra bunu ne olarak çıkartacağız? H T M L olarak çıkartabiliyor muyuz?
Çıkartabiliyoruz. Göstereyim. Tamam. Bunu web sayfanıza atacaksınız. Doğru mu?
Evet.
Export mu edeceğiz?
Bekleyin şimdi. Tamam mıyız?
Tamam.
Sayfamı kaydediyorum. Save as. Nereye kaydedeyim? Mesela burada bir diye bir klasörüm olması lazım. Benim her zaman kullandığım bir var mıdır? Yok mu? Yokmuş. Bir olsun. Bir. Tamam mı? Adı ne? İndeks yaptım. Oldu mu? İndeks yazmam da gerek aslında ya.
H T M L yap.
Ne diyelim mesela? Ee, ha, haber şey web. Flash web.
Kayıttan hocam.
Evet.
Hadi çıkalım.
Hocam hadi çıkalım ya.
Uygulaması. Kayıtta diyorum çocuğum. Şimdi bakın.
Hadi
Şşş. Publish diyorum. Bakın publish ettim.
Publish.
Ayrı bir engel olur.
Bütün dosyaları hocam.
Aynen aynen bir mesaj vardı, o da gitti.
Bire bakın.
Aynen.
Gördünüz mü?
Publish.
Evet. Engelden içeri izin ver diyor. Oldu mu?
Hani resimlerimizi
Hocam export'tan da yapamıyor muyuz?
Hocam neden çok ince bir şekilde link alıyor?
Şey üstüne metin attık ki metni birleştirseydik problem yoktu. Hani e, düğmeye yapıp üstüne layer atsaydık bilmem tekrar olsaydı hani daha önce göstermiştik ya.
Ha, ayrı ayrı. Tamam hocam.
Tamam mıyız? Haberlerimiz.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hocam maç var seyredin ya.
Kayıtta ya.
Susun ya, program kayıtta ya.
Evet.
Eyle günah var.
Şimdi isterseniz hareketli bir nesne de yapalım. Mesela o zaman ne yapalım? Yapalım bunu.
Ya onu haftaya yaparız hocam.
Ama istemiyoruz.
Hocam yapalım.
İstemiyoruz.